Vücudunuzda kırk trilyona yakın mikroorganizma bulunduğunu biliyor musunuz? Peki toplam D N A'nızın yaklaşık yüzde doksanının bu canlılara ait olduğunu? Bedeninizde ve daha çok da bağırsaklarınızda yaşayan bu mikroskobik canlıların oluşturduğu ekosisteme mikrobiyom denir. Mikrobiyom daha siz anne karnındayken oluşmaya başlar, beslenme ve çevre koşullarının etkisiyle gelişip şekillenir. Her ekosistemde olduğu gibi burada da denge oldukça önemlidir. Mikrobiyom dengesi, kilo kontrolü, uyku kalitesi, mental durum, cilt sağlığı, sindirim ve bağışıklık sistemiyle ilişkilidir. Mikrobiyomunuz size özeldir ve dengeli bir mikrobiyom için ona uygun beslenmeniz gerekir. ENBIOSIS mikrobiyom analizi, kişiye özel beslenme rehberi sunarak sağlıklı ve dengeli bir mikrobiyoma sahip olmanızı sağlar. Akademisyenleri, hekimleri, diyetisyenleri ve uzman kadrosuyla bu yolculukta size eşlik eder. Türkiye'nin öncü, Avrupa'nın sayılı araştırma merkezlerinden olan GenKök'te geliştirdiği yapay zeka algoritmasıyla mikrobiyom bilimini birleştirip sağlığınıza hizmet eder. Enbiosis'le mikrobiyomunu keşfet, beslenmeni yönet, sağlığına hükmet.